Gibi kullanabiliyoruz bu yüzden. Hani biz kendi çalışmalarımız için hep başka yerlere gidiyoruz.
Su mu koysaydık, bir şey mi koysaydık? Boş.
Normal dondurmada ambalajının bozulmamış olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Dolabın uzun süre açık bırakılmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar alırken sizler de biliyorsunuz ki bir açıyorlar, kapıyorlar. Hani o ısı derecesinin açıkçası bozulmaması gerekiyor dondurmada. Özellikle biz dondurmalarda çok aşırı şekerle ya da glukoz şurubu adını verdiğimiz içeriklerle hazırlanmaması gerekiyor. Bu yüzden de içeriği bilinmeyen, sokakta açık bir şekilde satılan dondurmaların kesinlikle tüketilmemesini öneriyoruz. Dondurma hususunda süt önemli. Menşei bilinen sütlerle hazırlanmış dondurmalar, yani nereden o sütün alındığı yapılacak olan dondurmada güvenilir satıcılardan alınmasını tavsiye ediyoruz. Sütün pastörize edilmesi gerekiyor. Pastörize edildikten sonra süt dondurma olacağı şekilde içerisine meyve eklemeleri ve şeker eklemesi ya da alternatif olarak şeker yerine hurma konsantreleri ya da elma suyu konsantreleri eklenerek tatlandırma yapılabilir.
Evet, buyurun. Şöyle buyurun abla. Afiyet olsun. Yakalayana bedava. Buyurun. Aha. Afiyet olsun. Yeterli mi o kadar? Bakın paranız düştü. Hoppa. Tut efendim. Buyurun. Hoppa. Afiyet olsun. Son lira abla. Tutun efendim, yakalayana bedava. Buyurun. Afiyet olsun. Kesenize bereket.
Yaz aylarında kendi dondurmasını yapmak isteyenler dondurulmuş meyvelerden, yoğurttan çok güzel kendi dondurmalarını evde kendileri yapabilirler. Herhangi bir şeker eklemeden yaptıkları için de çocuklarıyla güvenli bir şekilde tüketebilirler.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte serinlemek için tercih edilen en tatlı lezzetlerden biri yine dondurma. Rengarenk görüntüsüyle iştahları kabartsa da yapılışı ve saklanma yöntemleriyle ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Uzmanlar ambalajı bozulmuş, içeriği bilinmeyen ve açıkta satılan dondurmaları tüketirken dikkatli olunması konusunda uyarılarda bulunuyor.
Hoppa. Allah.
Hazır dondurmaların da içeriğinde renklendiriciler, koruyucular gibi gıda katkı maddeleri oluyor. Bunların miktarları önemli. Bunların aşırı miktarda tüketimi mental sağlık sorunları başta olmak üzere çağımızın diğer bulaşıcı olmayan hastalıklar dediğimiz kalp damar hastalıkları, diyabet gibi pek çok sağlık sorununa neden olmakta. Bu yüzden vatandaşlarımızın çocuklarına dondurma tüketirken güvenilir satıcılardan ve içeriği bilinen şekilde dondurmaları tüketmelerini tavsiye etmekteyiz.
Evde doğal yöntemlerle yoğurttan ve dondurulmuş meyvelerden yapılan dondurmalar ise alternatif olarak sunuluyor.
Evet abi, ikram edelim. Şöyle buyurun.
Maraş dondurması güzel oluyor.
Peki dikkat ediyor musun dondurmayı alırken böyle görünüşüne, nasıl yapıldığına, mesela açık kalmış mı kapağı nasıl olmuş, dikkat ediyor musun alırken?
Yok.
Şimdi bunu bilen insanlar diyor ki dondurmayı alırken, tüketirken dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela o açılan marketlerin önünde açılan dolaplar var ya, oradan alırken mesela dikkat ediyor musun o dışındaki şeyin erimiş mi, buz parçaları?
Evet. Ha, onları ediyorum abla.
Ben de diyorum.
Canım çekiyor abla da alırken hepsine dikkat edemiyorum.
Ediyorum. Bazıları patlamış oluyorlar. Bazılarını çocuklar açıyorlar. Bir sürü şeyler oluyor. Çünkü nasıl yapıldığını, neyden yapıldığını bilmiyorsun. Ne katılıyor, ne ediliyor bilmediğin için güvenemiyorsun.
Ama evde annenin yapmış olduğu.
Biliyorsun, güvenebiliyorsun. Ne koydu, hepsini bildiğin için sağlıklı oluyor.
Tutsana. Afiyet olsun.
İster sıcak dondurma alacağım şimdi.
Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Afiyet olsun. Hoppa hop. Şöyle buyurun. Maraş'ta paketlerle geliyor. Soğuk hava depolu arabamız var. Ona yük şey yapıyorlar orada, hijyenli bir şekilde koyuyorlar arabaya paketlerde. Oradan geliyor. Hijyenle orada dolabım var. Dolabıma koyuyorum. Orada ellerimde eldivenle beraber kesiyorum dondurmayı. Hijyenli bir şekilde fıçımın içine atıyorum. Dondurmamı dövüyorum. Evet buyurun.
Alırken temizliğine dikkat ediyorum. Hijyen kurallarına uysun o açıdan. Hani bildiğimiz yerlerde, güvenli olduğumuz yerden alıyoruz.
Evet, dondurmalarımız bu şekilde. Tertemiz.